Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yulaflı, sağlıklı bir tarif yapıyoruz. Evet, yulaf topları yapıyoruz. Oley! Bana genelde soruyorlar, yulaflı şeyler yiyemiyoruz, çok yavan oluyor. Peki siz benim yapacağım bu yulaflı toplar tarifini denediniz mi? Bence deneyin çünkü bayılacaksınız. Çaylarınızın ve kahvelerinizin yanında acayip güzel, sağlıklı bir atıştırmalık olacak. O zaman hemen yapım aşamasına geçiyoruz. İlk önce kuru incirlerimizi alalım ve kaynamış sıcak suyumuzu incirlerimizin üstüne dökelim. Çünkü kaynamış sıcak suyla incirlerimiz yumuşayacaklar. 5 dakika yumuşamalarını bekleyelim ve kabımızı bir köşeye alalım. Hemen robotumuzu alalım. Bir kahve fincanı fındığım var benim. Fındığımızı güzelce robotumuzla çekelim. Fındığımızı çektik. Şimdi üstüne 1 su bardağı yulaf ezmemizi ilave edeceğiz. Yulaf ezmemizi robottan çekeceğiz ki böyle incecik güzel güzel olsun. İncirlerimiz yumuşadı. İncirlerimizin suyunu süzelim ve robotumuzun içine atalım. Ben herhangi bir bıçakla doğramadım. Direkt bütün bütün attım çünkü o incirler yumuşamıştı. Robottan geçirince hepsi birbirine karışacak zaten. Hepsi güzelce çekildi. Kıvamını kontrol ediyorum ve ben şimdi chia tohumu ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı chia tohumunu ekliyorum. Chia tohumu çok yararlı ve sağlıklı. 1 tatlı kaşığı da bal ekliyorum. Robotumu şimdi tekrar çalıştıracağım ki bütün malzemeler birbirine karışsın.
Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz birbirine karışmış. Bal yapışkanlık sağlamış. Bu yüzden bal veya pekmez katın. Bunları böyle güzel bir şekilde top top yapacağız ve tabağımıza dizeceğiz. Dilerseniz en güzel aşama olan sunum aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yulaf toplarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi çok şahane olmadılar mı? Harika, incirli, çiyalı, fındıklı ve yulaflı. Gerçekten enerji bombası. Ve ben sizler için tadım yapıyorum. Harika. Çıtır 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 çıtır. Bunları böyle yiyebilirsiniz. Başka bir tarifim de var. Onu da buraya koyacağım. Ona da bakmayı sakın ihmal etmeyin. Eğer bu tarz böyle güzel videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımın devamını izleyebilirsiniz. Beğeni bırakmayı sakın unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve mutlu kalın.